Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde iddiaya göre Belediye Başkanı Mehmet Yalçınkaya'nın yakınları ilçede yaşayan bir vatandaşın önünü keserek sopa ve zincirle darp etti.
Akçakale Belediye Başkanı Mehmet Yalçınkaya'nın
Edinilen bilgilere göre olay Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesine bağlı Cennet Mahallesi mevkiinde meydana geldi.
Ben oraya giderken yolda yolumu kestiler 10 kişi. Artık Akçakale'de can güvenliğimiz yok Mehmet Yalçınkaya'dan. Bir de yeğenleri Mahmut Yalçınkaya kardeşi.
İddiaya göre aracıyla Kent Park'a doğru seyir halinde devam eden İsmail Çalışkan, Cennet Mahallesi civarında bir araç tarafından önü kesildi.
Bugün bana pusu kurdular. Pusuya çekmek için ben oraya giderken yolda yolumu kestiler 10 kişi.
İddiaya göre araçtan inen Belediye Başkanı Mehmet Yalçınkaya'nın yeğeni M'ye ve yanında bulunan 4 kişi İsmail Çalışkan'ı sopa ve zincirlerle darp etti. Aldığı darbelerle yaralanan Çalışkan, çevredeki vatandaşlar tarafından çağrılan 112 acil sağlık ekiplerince Akçakale Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Artık bu zulüm yeter. Bitsin artık. Bıktık artık, yeter.
Hastanede tedavisi tamamlanan İsmail Çalışkan, ilçede bulunan polis merkezine giderek kendisini darp eden belediye başkanının yeğeni M'ye ve yanında bulunan 4 kişi hakkında şikayetçi oldu. Emniyette verdiği ifade sonrası açıklama yapan Çalışkan, Cumhurbaşkanından yardım istedi.